Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvede. Karşıda gördüğünüz gibi mükemmel bir define işareti. Anakonda ya da yılan kobra kafası gibi yere eğilmiş. Bunun arka tarafında önemli işaretler bularak oradan bir hediye almayı başarmıştık. Şimdi buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi karşıda sunaklar var. Burada bir oda mezarlarının olduğunu, bir vadi olduğu için eşkiyeler de böyle bir işaretleri kullanıp definelerini sakladığı zamanında önümüze çıkmıştı. Şimdi baktığı yönden gidip araştırmamıza devam ediyoruz. Macera başladı. Şöyle gelelim. Şurayı geldiğimizde burada bir kafa çıkmış. Bakın arkadaşlar, şurada bir kafa çıkmış. Şöyle bakın, bakın kafa. Şurada böyle net olarak burada bir tanesi böyle yapmış. Biri zamanında şurayı bir kurdalamış, değil mi?
Biraz oymuş bak.
İşareti görünce kurdalamış. Kafa net kesilmiş. Bakın şöyle bakın. Kafa şöyle bakıyor yere doğru. Ama bu kafa da yapıştırma bak. Görüyor musunuz?
Evet.
Burada yapıştırma ama bizim dikkatimizi çeken şuradaki oldu, değil mi?
Sanki aldatmaca gibi de bu.
Ee, bu aldatmaca bak. Bu burnu dönmüş şöyle bak.
Evet. O da dönük.
Kartal ibiği gibi dönmüş, şurayı bakıyor.
O da dönük bak böyle.
Bak bu da dönük. Bunlardan bir tanesi, iki tanesi dolu şimdi. Bunların bir evet, ikisine de tut başkan bir dedektör, değil mi?
Yani hangisinin olduğuna bakalım. Alan, tar alan tarafı tam şu ortada atıyor ama.
Hangisi dolu? Atıyor değil mi?
Ama hangisi olduğunu şey yapalım.
Bakalım hangisinde olduğuna bakacağız. Şu kafa, eğilen kafa, bakın arkadaşlar net belli, görüyor musunuz? İşçiliği görüyorsunuz.
Bundan şunu alalım.
Mükemmel bir işçilik. Peki şuna tut. Bu yere oturtturulan kesilmiş bir hayvan figürü bu normalde, biliyor musunuz? Bak kafayı görüyor musunuz? Bak.
Ha.
Hani?
Bak. Tam alan tarafı ortada atıyor.
Gel bağım uca doğru. Nereden alıyor tam? Tam kafada o zaman.
Tam kafa bak.
Kafanın tam döndüğü yerde bak.
Bak.
Tam kafa da başkanım bak. Görüyor musun?
Çek. Tam burayı diyorum, şunda derinlik varsa şunu da yapalım mı?
Bunu kıralım.
E onu bir kırın, onu merak ettim.
Onu kıralım.
Derinlik olabilir diyorum ben. Yapıştırma var ya bunda.
Yani.
Zombiler nerede? Yanına mı? Başlayayım ben buradan alayım görüntümü. Üstten ver onu başkana.
Sen morsu şuraya tut başkanım. Şöyle.
Büyük mü deneyeceğiz?
Bakalım bak.
Attı.
Aman ayağım.
Bak.
Bak aldatmaca dedim ya size.
Yapıştırma.
Aldatmaca bak, bir şey yok bunda.
Bak orada da işlemleri var. Şimdi büyüğe gelin bakalım. Doluya. Şu yandan geç başkan, arkadan geç. Şöyle ben buradan alayım, değil mi?
Lan aldık sinyalimizi.
Şuraya mı geldiniz şimdi? Şurayı tutun. O küçüğü mü büyüğü mü?
Büyü büyü.
Oo.
Zaten asıl oldu.
Bu ki bunlar at. Hani bu da boş. Bir daha tut dedektör. Boş bu.
Bak o alan.
Aa.
Bak tam kesmen oldu. Yapıştı bunun rengi.
Evet. O zaman burayı kıracağım.
Tam kafanın arka tarafı.
Şöyle bir göstereyim, çekin.
Tam rengin oldu ya. Başkan gördün mü iki yer?
Şurayı bir bakın.
Bak. Değil mi farkı?
Evet. Kırın bakalım başka. Şöyle çekeyim mi? Biriniz o tarafa geçin. Küçük şeyle kıracaksınız onu. Küçük murçla. Küçük murç kullanın.
Küçük muşla başkanım.
He. Ben buradan alayım açımı.
Artık küçük muşla başlayalım.
Sen o tarafa geç.
Bir tarafta bir tarafa geç.
O yandan geç, o yandan.
Böyle de olabilir. Böyle çalışabilirim. Olmaz mı başkanım?
Öyle. Ah! Ayağıma düştü. Hani? Bu yöntem nerede ya?
Cebimizde.
Yanımızda canım.
Tut pump yöntemi.
Hemen bakacağız. Ayar yapayım. Başka.
Hı?
Şu alan.
Bak bak bak.
Ben
Şurada bak, görüyor musun?
o zaman komple kıracaksın o zaman burayı ya.
Yatay olduğu için. Aynen.
Zombuyla kıracaksın o zaman. Bence. He?
Şurada kıralım.
Şu yapıştırma var ya bak orayı.
Zombine şuraya vursam başkanım orada.
Oraya ver.
<clears throat> Orada hemen yanında.
Ha, onu burada dur.
Gitmez mi?
Gidiyor.
Zor. Ha gitti. Orada da gitti. Dur bakalım. Gidiyor mu ama?
Dur. Gitti.
Ha. Burası tüm yapıştırmamış.
Evet.
Sonra
O zaman yukarıdan bir daha çakacaksın ona. Ya da murçla çakın. Tut bakalım bir daha piyonteri başkan, ona göre yapalım.
Ona göre kıralım. Şöyle.
başkanım. Tam burası bak.
Şu bölümü parçalayacaksınız bence. En mantıklısı öyle bak ha. Tut bak. Kes orayı da. Hayret bir şey ya. He? Kes orayı da. Oradan.
Şöyle şu kenara.
Ha oradan.
Kırıyorum.
Vay be.
Nasıl bir sert bu ya? Şöyle de kes başka. Oradan değil, az ileriden tut. Kısa tut, kısa.
Büyüğüne vur olmazsa ya.
Şurada seri oluyor.
Yemiyor.
Tut vampiyön teli.
Bak buraya yoğunlaşacağız başkan, görüyor musun?
Kes o zaman oraya.
İster üstten ineceksin, ister nasıl yapabilirsek.
Nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Mal orada diyor ya hazine.
Burada buraya gösterir.
Şuna bak.
Vur bakalım orayı öyle. Yukarı doğru da vur. Ha orayı. Ha orayı da üstte de vur. Üstüne. Oraya son vuramaz mısınız orayı? Biraz inceltemez misiniz? Ha orayı üstten bir zombuyla versene, sana versin ya da ona. Bak.
O yandan vur.
Başkan bak şöyle kes orayı değil mi?
Yani.
Ben de buradan çekeyim bize gelmesin. Ha. Ha öyle başkan. Dökme mi bu?
Dökme ya.
Dur başkan, elini çek.
Ha, vur vur.
Elini çek başkan.
Vur da.
Bura baş aşağı inmesi lazım başkan.
Bir. He bak.
Ha.
Şöyle bir kessek.
Allah Allah. Kes abi. Piyonter tutsana başkan bir nerede olduğuna bakalım ya.
Allah Allah.
Ha, ha orada bak orayı kes sen.
Tam şu göbek gibi yer var ya.
Ha öyle keseceksiniz abi. Ha kes öyle sen. Dur. Orada altın var çıktı.
Dur.
Çıktı mı?
Tabi abi bak orada sen altını kesiyormuşsun alttan.
Aba.
Oo, dur başkanım.
Sen şu yanı tıraşla abi.
Şurayı da vuralım başkan.
Ben başkan görmedim onu.
Tüh kesiyormuş nereden çıktı?
Neden vuracağım? Taşın içine şey.
Ha.
Aynen gidecek.
Çürük. Horasan fena bir çeşit horasan. Sarı yumurta dökülmüş.
Sarı yumurta sarısı.
He, sarı çık sarı çıkıyor.
Yavaş yavaş.
Ver.
Oo.
Şu bölümü hafif küçük ince vardı bizim. Nerede o? İnceyle bak sen görüyorsun ya bak orayı bir şey yapsana. Biraz daha az aşağısı.
Şuradan.
Tamam ver başkan yapsın oradan onu. Sen yapamıyorsun abi.
Ver bakayım bak.
Sen görmüyor musun başkan? Ha orasını genişleteceğim biraz işte. Koyacaksın değil mi içeri?
Aynen.
Yani.
Çıkaraman ki onu oradan sen. Bak yavaş yavaş bak çıktı.
Yavaş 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 yavaş.
Bırak.
Tık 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 tık.
Şu heyecan burada kalsın bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Heyecan bu işte.
Yani.
Bunun heyecanı da bu. Sen az önceki gibi yapa dur. Bak vur dur bak nasıl fışkıracak şimdi bak.
Yavaş yavaş yavaş. Dur.
Yavaş yavaş bak. Bak bak nasıl çıkıyor bak. Şunun da işte zevki burada ya. He? Bak bak bak. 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 Düşür.
Şunu al, üsttekini al. Bak.
Oo.
Oo düşür. Ha şuralarını bir genişlet başkan şimdi. Hala kes. Abi nasıl bir iş bu ya? He?
Bak ama burada.
Oo. Dur.
Ama genişletmemiz lazım başkanım orayı.
Dur dur.
Şu yamacı kesemiyor musunuz başkan şurayı?
Buraya.
Ha öyle bak aşağı doğru in. Ha. Ha. İn biraz daha aşağı.
Öyle öyle devam edelim.
Ve o zaman genişlerse çıkar o. Küçükle devam et istersen onu kesmiyorsa şimdi. Ha. Küçükle. Ha.
Şöyle.
Tamam. Bak. Şimdi nerede kaldı? Mal nerede?
Şey getir.
Voltlar nerede? Hani?
Yatıyor burada.
Yatıyor da.
Çıkaramıyorsun ki onu. Çıkır. Şurayı da genişleteceksin o zaman.
Aynen. Orayı da vuracağız. Aynen.
Allah Allah. Öyle bir yere yapmış ki ya bunu.
Pişmiş ya. Nasıl yapmış ya?
Abi. Yılan kobra. Hazinesi derler de çok zor olur. Bunu herkese anlatıyorum. Kimse inanmıyor.
Bak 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 bak.
Bunun oda mezarını hiç açamazsın. Biliyor musun?
Yani çok zor ya, korkuyor musun?
En az sekiz metre.
Şöyle yapacağım abi. Şöyle.
Kır ya yapabiliyorsan.
Oo.
Aa kestin.
Oo. Oo.
Düştü.
Oo bak düştü. Bak nereden çıktı bak. Bak.
Allah ne yaptın başkanım orada?
Çıkar o iki tane. Hareket kesmedi attı değil mi?
Evet. Kendi hele çıktı.
Oo.
Gerçi bakalım. Şunu alacağım. Tutmaz.
Oo. Bak bak.
Oo, ne çıktı oradan?
Bak bak.
Bunlara bak.
Dur bir. Şu şu. O ne? Bir onu getir. Bakayım.
Buna bak ya.
Bunda bir figür var ha. He?
Tamam. Daha var mı diyorsun?
Bakacağım ya. Çok, çok büyük acayip bir çift var ya.
Arkadaşlar bu macera da zor oldu. Gördünüz çıktığında değil mi?
Yok.
Yani.
Şu alt taraftaki kafa boş yapılmıştı. Aşağıda da yılan kobra. Burası da.
Bu aldatmaca.
Bu macerayı da burada bitiriyoruz. Bir dahaki macerada görüşmek üzere. Allah'a emanet.